Sayın Bakan, tarım danışmanlarının sesine kulak verin. Bu çizmeleri niye getirdiğimi belki merak ediyorsunuzdur. Geçen hafta ülke genelinden gelen tarım danışmanları çizmeyle protesto eylemi yaptı. Serbest ya da ziraat odaları, kooperatifler ve birlikler bünyesinde çalışan tarım danışmanlarına tarımsal yayın ve danışmanlık desteği 2022 yılında yıllık 52 bin lira fiyat biçildi. Cumhurbaşkanı tarımsal destekleme kararında bu ücretin 72 bin lira yükseltilmesi mali kayıplar sorunu çözmekten uzaktır. Aylık 6 bin lira. Vergiler düşünce yine asgari ücretin altında kalıyor. Çalışırken sırtlarındaki deriyi alıyorsunuz ama sıra alın terini ödemeye gelince cimriliğiniz tutuyor. Destek miktarını artıracak mısınız? Her yıl 5000 ziraat mühendisi mezun olurken ve 40 bin ziraat mühendisi KPSS'ye girmişken niçin arazide çalışmak için toplum mühendisi alımı yapmıyorsunuz?
Teşekkürler.
Yeni kadrolar açmıyorsunuz. Kamuda güvencesiz sözleşmeli değil, kadrolu atama yapacak mısınız?